2 yıllık korona yasaklarından sonra yine Hollanda Çarşı Pazar olarak pazarlardayız. İşte sıcak röportajlarla Hollanda Çarşı Pazar başlıyor. Ödüllü bir sorumuz var. Bilirseniz sizi eşinizle veya biriyle Masha Restoran'da kahvaltıya davet edeceğiz. Hollanda'da en uzun başbakanlık yapan kimdir? Bak burada cevaplar var.
Lübers mi?
5 tane cevap var. İyi düşünün. Tek bir hakkınız var.
Başbakanlık köylünün jüri bak yok.
En uzun başbakanlık yapan kim?
Balkan'ın galiba. A.
Bilemediniz, özür diliyoruz. En son eşinizle ne zaman kahvaltı yaptınız? Korona yasakları vardı. Dışarıda bir restoranda kahvaltı yaptınız mı?
Yok, yapmadık. Yapamadık yani.
Peki sizi Masha Restoran'da biz kahvaltıya davet edeceğiz eşinizle birlikte. Bu soruyu bilirsiniz.
Söyleyin bak, söyle.
Hollanda'da en uzun başbakanlık yapan kimdir? Bak burada cevaplar var, birini seçebilirsiniz.
Vallahi şu anda ismini hatırlamayacağım ama 90'lı yıllarda yapmıştı.
Bakın seçenekleriniz şunlar. Jan Peter Balkenende, Ruud Lubbers, Mark Rutte, Wim Kok, Koning Juliana, Koning Beatrix.
Rutte olsa gerek zannedersin.
Evet, doğru cevabı bildiniz. Arkadaşlarımız hemen isminizi, telefonunuzu alacaklar. Biz sizi Masha Restoran'da kahvaltıya davet edeceğiz.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Şimdi hemen belirteyim. Rutte aynı zamanda Masha Restoran'da da kahvaltı yapmıştır. Belki de o gün o da orada olabilir.
Nasip. Nasip. Ya nasip.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler. Sağ olun.
Evet arkadaşlar, hemen telefonunu alacaklar beyefendinin, soruyu bildi. Eşiyle birlikte Masha Restoran'da kendilerini ağırlayacağız.
Balkenende herhalde. Bilmiyorum da ya Balkenende.
Bilemediniz, sizi kahvaltıya göremeyiz ama oraya gelin gene orada o zaman bilirsiniz.
Tamam. Oldu, sağ ol.
Çok teşekkür ederim.
Lezen. Rutte.
Rutte kabul ediyor mu? Arkadaşlar siz bilirsiniz onu. Evet, sonunda bildi. Benim Hollandacam yetmiyor, onunki yetmiyor derken ama gene de güzel cevaplar verdi. Als je weet, je krijgt ontbijt van ons. Weet je waar is Masha Restaurant?
Nee. Waar is het?
In Rotterdam.
Ah, in Rotterdam. Ja, dat ken ik wel.
In Masha Restaurant Mark Rutte ook daar ontbijt gedaan, weet je dat?
Ja? Oh, oké.
Ja.
Nee, dat wist ik niet.
Oké, nou is vraag.
Ja.
Welke naam is heel langdurig premier geweest in Nederland?
Ik denk Mark Rutte.
Die langste premier geweest.
Ja, ik denk het wel.
Langste periode.
Ik weet het niet.
Ja, dat klopt.
Oh, dat klopt ook. Oké.
Oké. Mark Rutte.
Ja, Mark Rutte.
Bu faslı öğretmen hanımefendi de bizden kahvaltı kazandı. En son eşinizle ne zaman kahvaltı yaptınız dışarıda?
Dışarıda. En son.
6 ay öncesi.
O zaman bu soruya doğru cevap verirseniz biz sizi Masha Restoran'a davet edeceğiz. Açık büfe. Masha Restoran nerede biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Rotterdam Capelle aan de IJssel'da.
Tamam abi. Ben Den Haag'da kalıyorum ama.
Evet. Gelirsin bir pazar günü.
Tamam, bir pazar gelirim. Sorun yok.
Hollanda'da peş peşe en fazla seçilerek en uzun başbakanlık yapan aşağıdaki isimlerden hangisidir? Jan Peter Balkenende mi? Ruud Lubbers mı? Mark Rutte mu? Wim Kok mu? Koningin Juliana mı? Koningin Beatrix mi? En uzun başbakanlık yapan.
En uzun başbakanlık yapan. Mark Rutte.
Doğru cevap arkadaşlar. Hemen telefonunu alıyoruz.
Tamam.
Arkadaşı eşiyle birlikte Masha Restoran'a bekliyoruz.
Juliana şey Cumhurbaşkanı, o şey kraliçe.
Evet.
Ha, bir de Wim Kok muydu? Mark Rutte.
Evet, Mark Rutte dedi. O zaman sizi eşinizle birlikte Masha Restoran'a kahvaltıya davet ediyoruz. Açık büfe, her şey serbest.
İnşallah.
Evet, hemen telefonun adresini alıyoruz ve doğru bildi. Teşekkür ediyoruz. Dışarıda en son ne zaman kahvaltı yaptınız?
Koronadan önce.
Masha Restoran nerede biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Rotterdam'da Capelle aan de IJssel'da. Bilirseniz sizi, eşinizi veya birisiyle iki kişilik kahvaltı vereceğiz. Hollanda'da en uzun başbakanlık yapan kimdir? En uzun başbakanlık kim yapmıştır?
Mark Rutte bence.
Oy vermemiş ama Mark Rutte'yi bir kere de bildi. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Telefonunu alacaklar, sizi davet edecekler.
Tamam oldu.
Helas, helas. Nee, Mark Rutte. Ya. Evet, daha önce Hollanda Çarşı Pazar'da da çekmiştik peynirci arkadaşımızı. Politikayla ilgilenmiyor. Hollanda'da en uzun başbakanlık yapanı da bilemedi. Ne yapalım, biz de kahvaltı veremedik.
Ja, Rutte natuurlijk.
Bir daha seçenekleri söylemeden bildi.
Rutte.
Klopt.
Ja, toch?
Mijn collega is jouw telefoonnummer al en bellen wanneer jullie ontbijten. Masha Restaurant.
Dankjewel.
Evet, eşi Hollandalı olduğu için ve bizim de iyi bir seyircimiz olduğu için kendisine de sorduk. Kendisine de iyi sağlıklar dilerim. Beterschap.
Dankjewel.
En geef maar even telefoonnummer de jongens. Ja.
Is goed, dankjewel. Teşekkür.